Evet, değerli Art T V izleyenleri, bu gece e, iki bin yirmi üç senesinin Ocak ayının altıncı e, gecesi, bir e, Cuma gecesi. Öncelikle bir müjdeyi vererek başlamak istiyorum. O müjde nedir? O müjde <laughs> Optik'in nihayetinde e, yayınlanmış olmasıdır. Daha önce size sadece e, kapak fotoğrafını sunduğum kitabın cismi de bugün elimdedir. Daha önce resmini gösterdiğim kitabın cismi bugün elimdedir. Ve ben bu kitap, bugün bu kitabı, kendi çevirdiğim kitabı Bağdat Caddesi'ndeki Penguen kitapçısından edindim. Hemencecik de buldular. Yeni gelen kitap olduğu için herhalde. Ve tabii Bağdat Caddesi biraz tuzlu olduğu için doksan dokuz lira etiket fiyatı e, koymuşlar ama bir de poşet parası alınca yüz lira çıktı benden. Dolayısıyla kendi kitabımı yüz liraya alıp bu sunumu yapmak için e, bu kitabı edindim. Şimdilik benim elimde bir nüsha var. Ama belki kargodan e, on adet gelirse belki gelir. E, çünkü bir hayli süre geçti. Bir haftadan fazla süre geçti. Yılbaşı girdi araya, bilmiyorum. Bir kargo meselesi olabilir. Dolayısıyla on adet gelecekti. Ben bekledim, bekledim, bekledim. Hiç evden çıkmadan sabırla bekledim gelir diye. Gelmedi. E, ama e, sonunda ben de madem gelmiyor kargodan, e, ben de bir kitapçıya uğrayıp Bağdat Caddesi'ndeki bir kitapçıya girip soruşturayım dedim. E, ve hakikaten de parayı bastırdığınızda e, kitabı da alıyorsunuz. Hocanın dediği gibi parayı veren düdüğü çalar. İşte kargodan on adet kitap e, henüz bir hafta geçtiği halde gelmedi. Ancak sebepleri yapıştığınızda, parayı da bastırdığınızda e, kitabı alabiliyorsunuz. Bu arada bu müjdeyi de bu şeyle verelim, e, tespitle verelim. Şimdi kitabı şöyle bir karıştırdım ben. Çok beğendim. Evvela Fihrist Yayın Evi'nin bu konuda emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunarım. Derya Gürses Starbuck ön sözünü yazmış. Ben Deniz çevirdim. Caner C. Turan editörlüğünü e, yapmış kitabın.
Tabii Newton'un ağırlığı söz konusu olduğunda e, biz herhalde hafif kalıyoruz. Ama e, şimdi şöyle sayfalarını çeviriyorum. Adeta ilginçtir. Siyah bir sayfayla başlamış. Çok anlamlı aslında çünkü Newton'un optik deneylerini kontrollü yapabilmesi için karartılmış odalarda ışık huzmesini odaya buyur ederek muayyen ve kontrollü ve çapı ölçülebilir deliklerden ışık huzmesini aldığı ve deneylerini bu şartlarda yaptığı kısımlar var. Tabii bu çok manidardır. Karartılmış oda deneylerinin aslında e, ilginç bir edebi taklidi olmuştur. E, evet, bu arada bir ikinci ve muhtemel müjdeyi daha verelim. İlerleyen süreçte Principia Mathematica Philosophia Naturalis'inde Türkçe'ye aktarılıp araştırmacılara sunulacağının haberini vererek şimdiden iyi okumalar dileriz denilmiş. İnşallah diyelim. Böyle şeylerin e, hele Türkiye'de, hele Türkiye'de hiç kesinliği olmaz inşallah. Her şeyde inşallah demek lazım. Şimdi e, bu müjdeyi verdikten sonra şöyle çevirelim sayfalarını. Evet. Sir Isaac Newton hakkında bir paragraflık malumat veriliyor. İçindekiler kısmı gayet düzgün ve ben beğendim bunu.
Albert Einstein tarafından yazılan kısacık ama ilginç ön söz. Tabii bu bizim kitaba değil. <laughs> Bu e, vakti zamanında yapılan bir baskıya yazılmış. Şurada da var o. Tabii Albert Einstein'ın e, imzasını da kopyalamışlar. O ilginç bir şey. Yani Albert Einstein'ın imzasını bilmiyorum. Demek ki bulunuyor. Belki de e, bu tür şeyler telif hakkı ihtiva etmiyor olabilir artık. Çünkü Albert Einstein ne zaman ölmüştü diye düşündüm. bin dokuz yüz elli dokuzda mı ölmüştü? elli dokuzda aklımda yanlış kalmadıysa, şimdi elli dokuzda ölmüş ise kaç yıl geçmiş olabilir? Ee, kırk bir sene iki bine kadar, iki bin yirmi üç, altmış dört yıl, bilmiyorum. Belki bunlarda telif hakkı şey olmayabilir. Evet. Yani izninizle şu üçgeni ve, e, ışın demetini boyamak içimden geldi. Şöyle bir bari boyayayım da. Şimdi tabii ben bu konuyla daha ziyade bir nevi Sanat vesilesiyle e, belki de resimle ilgilendiğim için, resmi ve renkleri sevdiğim için belki e, bana o bakımdan cazip gelmiş olabilir. Ve aslında Newton benim bildiğim kadarıyla bu kitapta e, sanatkarane bir duyuşu ve sezişi de aslında bilginliğinin yanına katmıştır. Şimdi bir sanatkar, hatta bir zanaatkar özelliği var. Gerek bu deneyleri yaparken ve deney cisimlerini hazırlarken, gerekse de bu konuya yaklaşımında bilginliğinin yanı sıra bir de sanatkarlığı e, bir hayli e, mühim bir unsur olarak benim dikkatimi çekmiştir. Tabii müthiş bir hesap yeteneği ve akıl kuvveti olduğu kadar demek ki bu özellikleri de var. De şöyle mavi sürelim. Şimdi elimde bir nüsha var, onu da biraz batıracağım ama inşallah diğer kitaplar kargodan gelirse temiz bir nüsha da kalır bana. Ben e, yani e, kendimi alamadım. Çünkü ben bu tür e, düzlem şekillerini kağıt üzerinde tasvir edilmiş gördüğümde alanlarını renkle doldurmak gibi bir e, merakım var. Resim yapma e, stilim de benim. Ders almadım ama o şekilde e, ben yapıyorum ve ilginç neticeler alıyorum. Bilmiyorum. E, ama bu arada Dolunay da çıktı. Dolunay gözükecek mi acaba? Bunun optik cihazından. Evet, tam dolunay. Aslında şu. Az sonra devam edecek yayınımız.